Herkese merhaba. Yüz epilasyonda hangi cihazı tercih etmeliyim? Sizlerden gelen sorulardan bir tanesi. Eğer kıllarınız çok yoğun değilse, estetik olarak dışarıdan sizi rahatsız etmeyecek bir görüntüye sahipse, tüy sarartma şeklinde bir yöntemi tercih edebilirsiniz. Fakat çok kalın kıllarınız varsa, size dışarıdan bir erkeksi görüntü veriyorsa muhakkak düzenli aralıklarla gelmeniz gereken bir lazer sistemi tercih etmeniz gerekiyor. Bu da Alexandrite olabilir, Nd:YAG olabilir veya diyot lazer olabilir. Başarı anlamında Alexandrite ve diyot lazer arasında çok büyük bir bilimsel anlamda bir farklılık yoktur. Nd:YAG lazer yüzde kullanılabilir, rahatlıkla kullanılabilir. Fakat vücut lazerinde biraz ağrılı olduğu için çok fazla tercih edilmez. Alexandrite üflemeli lazerler özellikle vücut lazerinde oldukça tercih edilen yöntemlerdendir. Herkese